Sevgili dostlar, dünyada ve Türkiye'de çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Böylesi bir dönemde Türkiye'de medyanın ne halde olduğunu biliyorsunuz. Bu özgür, bağımsız ve cesur yayınların yaygınlaşması için yayınımızı beğenmenizi, paylaşmanızı, altına yorum yazmanızı, kanala abone olmanızı rica ediyorum. Merhabalar sevgili dostlar. Bir hukuksuzluk, yani benimsemediğimiz bir karar olsa da bugün itibariyle sona erdi. Ümit Özdağ uzun süredir kaldığı Silivri cezaevinden tahliye edildi. Kendisine başarılar diliyoruz siyasi hayatında. Yani o şükür namazı olayına girmese iyiydi. Çünkü neyine şükür edeceksin? Bir. İkincisi, bu kadar siyasal İslamcı bir yönetim anlayışından bezmişken e, hani cezaevinden tahliye edilmeyi de artık böyle kutsamamak gerekir diye düşünüyorum. Artık bizim e, yayınlarımızda da Ümit Özdağ özgürlüğüne kavuştuğuna göre, yani çok sayıda aslında bunu hak eden insan var ama herkesi e, ekranımıza dolduramayacağımıza göre şimdilik Ekrem İmamoğlu kalacak sadece. Evet sevgili dostlar, e, ana konumuz Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin İsrail'i nasıl yücelttiği, Türkiye'yi nasıl küçülttüğü konusu ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin irili ufaklı bütün yetkililerin bu kararı nasıl benimsediği konusu. Konuya geleceğiz delilleriyle. Uydurma bir şey yok. Delilleriyle size bunu anlatacağız arkadaşlar. Ancak önce Devlet Bahçeli'nin bu konuyla ilgili yaklaşımlarıyla e, bazı eleştirilerimi, yaklaşımlarına dair bazı eleştirilerimi söylemek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, Devlet Bahçeli Osmaniyeli ve bugün Özlem Gürses'le yaptığı programda Murat Muratoğlu'nun ifadesine göre İsrail'in uçakları İran'ı vurmak için İncirlik hava üstünden kalkıyormuş arkadaşlar. Israrla iddia ediyor. Daha önce de iddia ettiğini, kimsenin buna cevap veremediğini söylüyor Murat Muratoğlu. E zaten Kürecik'ten de biz onlara istihbarat veriyoruz. Yani İran'ın füzelerinin geldiğini ya da uçağının geldiğini radar olarak biz İsrail'e NATO üzerinden bildiriyoruz. Artı İsrail'den bir savaş uçağının o yakıt deposuyla kalkıp İran'ı vurup geri dönmesinin mümkün olmadığı için Ya Türkiye'den kalkıyor, vuruyor geliyor ya da vuruyor geliyor Türkiye'den yakıt ikmali yapıyor falan, bir denklem var. Yani cevap verilemeyen bir soru var. Burak Muratoğlu çok açık ve net bir şekilde sordu. Özlem e, Gürses, yani Türkiye'nin en fazla izlenen ikinci YouTube kanalı. Dolayısıyla Özlem Gürses'in yaptığı e, yayını ben duymadım falan diyecek bir e, siyasetçinin de olmadığını düşünüyorum. Birincisi buna cevap versin Devlet Bahçeli. Buna kim izin veriyor? O ki siz İran'a saldırıya karşısınız. İsrail'in yaptığı bu şeyi yanlış buluyorsunuz ki ben de yanlış buluyorum. Neden Türkiye'nin, yani bunu dolaylı yoldan diyemeyeceğiz. Doğrudan destek verilmiş oluyor çünkü. Radarla bilgi veriyorsunuz. Artı kendi üstünüzden kalkan uçaklar gidip orayı vurup geliyor. Bu iddia yalanlanıncaya kadar bunu böyle söylemek lazım. Şimdi bu durumda neden Türkiye halen bir yandan İsrail'le alışverişe devam ediyor? Bir yandan Kürecik üstünden, radar üstünden onlara bilgi veriyor. Öbür taraftan İncirlik'ten de lojistik ya da uçakların kalkmasını, inmesini sağlıyor. Şimdi bu durumda bunu yapan hükümetin örtülü ortağı olarak, yani artık bunu herkes biliyor. Siz hükümetin ortağısınız. Sadece etliye sütlüye karışmıyorsunuz. Bir tek laf yapıyorsunuz. Laf üretmeye gelince mahirsiniz. Her konuya yetişiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar size bir soru sorayım. Yani bir siyasetçinin söylediği laf okunmuyorsa nasıl bir durum vardır ortada? Bir siyasetçinin yazdıkları okunmuyorsa, söyledikleri dinlenmiyorsa nasıl bir sonuç çıkarabiliriz bundan? Okunuyor ve fakat ciddiye alınmıyorsa ya da göz ucuyla okunuyorsa, başka bir şekilde okunuyorsa nasıl değerlendirmek lazım? Okunuyor, hatalı olduğu biliniyor fakat düzeltmeye gerek görülmüyorsa nasıl değerlendirmek lazım? Hiç okunmuyorsa nasıl değerlendirmek lazım? Neden bahsediyorsun diyeceksiniz. Sevgili arkadaşlar, Devlet Bahçeli İsrail İran'ı vurduğu günden bu yana çok saçma sapan açıklamalar, demeçler veriyor. İşte bir yandan aslında Tayyip Erdoğan'ın söylemesi gereken şeyleri Devlet Bahçeli söylüyor. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın muhatabı Trump olduğu için Tayyip Erdoğan bir şey söylememiş gibi davranıyor. Fakat hükümette bir şey söylüyormuş gibi davranması adına Devlet Bahçeli konuşuyor.
Yani e, Batı yönetimlerinde olduğu gibi sıkma ve gevşetme teorisi. Yani birisi sıkıyor, öbürü gevşetiyor. Tayyip Erdoğan denge kolluyor, Devlet Bahçeli saldırıyor. Bazı konularda da Tayyip Erdoğan saldırıyor, Devlet Bahçeli susuyor. E, Kürt açılımı konusunda da benzer bir şey var. Şimdi Devlet Bahçeli İsrail'e yardırıyor. Ancak bir cümlesi var. Diyor ki İsrail'i büyütüp Türkiye'yi diyor küçümsemediğimizi söyleyenler nokta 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 nokta. Yani ben ifadeyi gerekli görmediğim için e, okumuyorum. Zaten biraz sonra siz göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar, küçümsemediğimizi iddia edenler ne demek? Hani diyor ki İsrail'i büyüttüğümüzü iddia edenler, Türkiye'yi küçümsediğimizi iddia edenler dese tamam anlayacağız. Yani Türkiye yüce bir devlettir, çok güçlüyüz, İnanılmaz savaş uçaklarımız var, devasa filolarımız var, hiç garajından çıkmayan S dört yüzlerimiz var, sıfır füzemiz var, ee, liyakat ehliyet sahibi olduğundan emin olmadığımız pilotlarımız var. otuz senedir savaş uçağı almıyoruz. Çok güçlüyüz, çok büyüğüz. Israrla diyor ki İsrail'i büyütüp Türkiye'yi küçümsemediğimizi, Türkiye'yi küçümsemediğimizi iddia edenler şudur, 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 şudur. Yani in, şeyi bozmamak adına buradan okumuyorum size. Zaten biraz sonra gelecek. Okuyacaksınız oradan. Şimdi arkadaşlar bu laf öğlen önüme düştü. Bengü Türk T V Facebook'ta paylaşmış. Yani gözlerimi şöyle yaparak okudum. Allah Allah. Ya dedim <laughs> bu. Yani bu olur mu bunu dedim hemen düzeltirler. Hatta dedim ki Bengü Türk T V dedim bunu yanlış yazmıştır. Ya şimdi sonuçta siz devlet adına yarım sayfalık bir yazı yazıyorsunuz. Yarım sayfalık bir yazı. O yazıda yani bir defa o yazının onlarca kontrolden geçmesi lazım. Onlarca kontrolden geçmesi lazım. Çok dikkatli okunması lazım. Bakın siz spontan bir şekilde konuşma yapsanız, benim yaptığım gibi bir konuşma yapsanız, konuşmada hata yapabilirsiniz. Konuşmada hatayı herkes yapar. Fakat yazıda hata yapamazsınız.
Yazıyı yazdığınızda hani söz var ya, söz uçar yazı kalır diyoruz değil mi? Devletin dili yazı diyoruz. Yazı çok önemli yani. Şimdi bu durumda ya yarım paragraflık bir yazıyı yazıyorsunuz. İçinde çok fahiş bir hata var. İçinde diyorsunuz ki yazının içinde İsrail çok büyüktür, Türkiye çok küçüktür diyorsunuz. Yazının içeriği bu. Yazıyı okuduğunuzda bunu anlıyorsunuz. Şimdi bu yazı sizin önünüze gelse, diyelim bu yazı Milliyetçi Hareket Partisi'nin M H P Bilgi, Bengü Türk T V, işte Meclis Grup e, hesabı falan. Bunların önüne gelse adam hemen bir okur, der ki efendim burada bir hata var, şurayı düzeltin. Geri gönderir yani. Veya en kötü ihtimalle kendisi düzelterek yazar onu. Şimdi Bengü Türk T V'de bunu görünce dedim ki bu yanlıştır. Sonra M H P Bilgi'ye gittim, baktım M H P Bilgi'de de aynısı gözüküyor. Allah Allah. Sonra Devlet Bahçeli'nin hesabına baktım, herhangi bir şey paylaşılmamış. İzzet Ulvi Yönter'e baktım, aynısı yazıyor. Bu Ekrem İmamoğlu'na yüz kızartıcı suçlardan yargılananlar böyle böyle yapmaz diyen Fethi Yıldız var ya, Hukuk Komisyonu üyesi, aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Onun hesabına baktım. Ya sen hukukçusun Fethi Yıldız. Yarım sayfa yazıyı okumadan mı yayınlıyorsunuz kardeşim? Tamam, siz diyelim ki liderinize güveniyorsunuz. Ya liderinizin ne yazdığını okumak sizin zorunuza mı gidiyor? Merak etmiyor musunuz benim liderim ne yazdı diye? Ya bin tane M H P hesabı varsa bini de kayıtsız şartsız bunu paylaşıyor. Bakın bin tane hesapta bunun kaç kişi tarafından okunduğunu, beğendiğini, görüldüğünü hesap edin. Ben on milyondan fazla görüldüğüne eminim. Görüldüğüne diyorum, okunduğuna değil. Ya şimdi bu kadar adamın içerisinde bir tane nitelikli adam yok mu ya aranızda? Bu yanlıştır diyecek bir tane nitelikli insan yok mu? Yoksa o zaman siz bu görüşe ortaksınız. Yani bu bir liyakat, ehliyet, yetersizlik değilse bu görüş doğrudur demek ki. Yani İsrail büyüktür, Türkiye küçüktür. Böyle olmasaydı bir taneniz efendim burada bir ya, e, yanlış var, e, burayı düzeltmemiz lazım derdi. Bakın ben bu yazıyı gördüğümde saat bir buçuk iki filandı. Gece geç saatlere kadar bekledim. Acaba dedim hani düzeltirler mi filan. Hepsine baktım halen aynısı duruyor ya.
Hepsinde aynısı duruyor. Ya bu kadar mı niteliksiz parti olur? Bu kadar mı niteliksiz insanlardan oluşan bir parti olur? Bir partiye oy veren seçmende mi bu kadar niteliksiz olur? Yani ben şahsen Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren bir adam olsam, oy verecek bir adam olsam, bunu gördüğümde hemen telefona sarılırım. İl, ilçe, genel merkez, her neyse birilerine ulaşırım. Bunu düzeltin derim. Ya sen burada mahalle bakkalının özlük hakları ile ilgili ya da tapu kadastro dairesindeki iç hizmet yönetmeliği ile ilgili bir şey konuşmuyorsun kardeşim. İki devlet arasında bir mukayese yapıyorsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yüceltmen gerekirken gömüyorsun, İsrail'i yüceltiyorsun. Yani real şey açısından düşünecek olursan ben de öyle düşünüyorum. Ben dün anlattım. Bu ülkenin en son aldığı savaş uçağı, yani A K P döneminde bir defa savaş uçağı alınmadı. Bunu biliyoruz. Bir tane arkadaş benim şeyime düzeltme yazmış ama sonradan ben araştırdım. A K P döneminde savaş uçağı alınmadı arkadaşlar. Daha önce bu televizyon kanallarında filan da konuşuldu, tartışıldı. Bu ne demek? yirmi beş yıldır biz savaş uçağı almıyoruz. Bizim depomuzdaki uçakların da on on beş sene önceden satın alındığını düşünecek olursanız kırk sene öncesinin teknolojisiyle savaşacağız. Bir, bunu yapabilir miyiz? İki, S dört yüzler ne oldu? Biz Rusya'dan S dört yüz aldık. Onun yüzünden Amerika ile papaz olduk. Amerika ortağı olduğumuz projeden bizi çıkardı. Üstelik paralarını ödediğimiz uçakları da bize vermedi. Bir gerçek var, fiili bir gerçek var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savaş uçağı yok. Tayyip Erdoğan Almanya'dan Eurofighter alırız dedi. Fakat Alman yetkililer dedi ki siz Türkiye'nin en büyük ilinin belediye başkanını hukuksuz şekilde cezaevine attınız. Biz böyle bir şey yapan hükümete savaş uçağı satmayız dedi. Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel bunu düzeltmek için hayır öyle şey olur mu verin dediler. Fakat Alman hükümeti halen bunu düzeltmiyor. Dün de anlattım, bir kez daha söyleyeyim. Sizin Ekrem İmamoğlu operasyonu yüzünden yaktığınız rezervler ya da borsa zararı nedeniyle yaktığınız yüz milyar dolar bin tane savaş uçağı alabiliyor. Bin tane savaş uçağı alabiliyor.
Böyle bir rezervi, böyle bir zararı sırf kendinize rakip olacak birisini cezaevine atmak adına göğüslediniz. Ancak kıçınızda don yok deyim yerindeyse, savaş uçağınız yok, efeleniyorsunuz. Üstelik tutar bir tarafı olmayacak şekilde efeleniyorsunuz. Kendiniz İsrail'e lojistik destek veriyorsunuz, radar desteği veriyorsunuz. İncirlik'ten uçakların kalkmasına izin veriyorsunuz. Ama hiç bunlardan haberiniz yokmuş gibi elinizi yüzünüzü yıkamış çıkmışsınız işin içinde. Ya siz ne kadar ikiyüzlüsünüz. Evet, şimdi gelin Devlet Bahçeli Efendi'nin İsrail'i yücelttiği, Türkiye'yi gömdüğü videoları izletelim. Arkadaşlar dört tane videoyu birleştirdim. Bir dakikalık bir video oldu. Şöyle özetleyeyim. Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, X hesaplarına ve kurumsal web sayfasına girdim. Oradan tıkladım. İlgili haberin ilgili yerini seçtim. Koydum. Sadece onu delil olarak size sunacağım. Onun üzerine biraz konuşup kapatırız.
Evet arkadaşlar, Fetih Yıldız, Milliyetçi Hareket Partisi'nin hukuk ve seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı. Hani Ekrem İmamoğlu'na yüz kızartıcı suçlar filan göndermesi yapan arkadaş vardı ya, kendi partililerinin altın kaçakçılığından sorgulanmamasına ses çıkarmayan arkadaş. Onun görüyorsunuz, İsrail'i büyütüp ülkemizi küçümsemediğimizi iddia edenler tarihten ınınım ınınım ınınım. Kusura bakmayın arkadaşlar, video küçüktü. Ses dosyasının zamanı gelmişti. Burası M H P Bilgi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurumsal X hesabı. Şimdi burada da aynı yazıyı göreceğiz arkadaş. Bu defa arkadaşlar bu defa tamamını okuyacağım sizin için. Bu arada bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin bütün hesaplarında var arkadaşlar. Ama ben sadece dört tanesini örnek olarak aldım. Evet, şimdi geliyor. İsrail'i büyütüp ülkemizi küçümsemediğimizi, dikkat edin, küçümsemediğimizi iddia edenler, yani küçümsediğimizi demek istiyor. Tarihten, hayatın ve hadiselerin bizatihi varlığından ders almayan gafillerdir diyor. Yani kendisini tarif ediyor. Bu arkadaş Milliyetçi Hareket Partisi'nin parti bültenini çıkaran, yani Türk Gün Gazetesi'ni çıkaran Yıldıray Çiçek. Bu onun hesabı. Gördüğünüz gibi aynı ifadeleri onun hesabında da göreceksiniz.
Bütün bunları niye yapıyorum arkadaşlar? Yani bir tanesinde yapılmış olsa dersiniz ki okunmamış, yazılmamış. Bakın aynı şey, İsrail'i büyütüp ülkemizi küçümsemediğimizi iddia edenler diye devam ediyor gidiyor. Diyeceksiniz ki Twitter hesabından partimi yargılanır. Alın size Milliyetçi Hareket Partisi'nin resmi internet sitesi. Aynı haberi burada okuyoruz arkadaşlar. on yedi Haziran iki bin yirmi beş tarihinde. Yani şimdi bunlardan bir tanesi de bu olmuş olsa diyeceğiz ki tesadüf falan. Ya kardeşim bunu yüzlerce binlerce insan paylaşıyor. Milyonlarca insan okuyor. Yani hiçbirisi mi bunu görüp düzeltmez? Hiçbirisi mi bu partinin yetkililerini uyarmaz?
Çok şey mi bekliyoruz? Milliyetçi Hareket Partililerden, Milliyetçi Hareket Partisi yöneticilerinden, Milliyetçi Hareket Partisi Başkanlık Divanı'ndan ve Genel Başkanı'ndan çok şey mi bekliyoruz? Yarım sayfalık yazıyı dikkatle yazıp yayınlanmasını beklemek çok şey midir? Diyelim bu yayınlandı. Ondan sonra onu alıp alıp kopyalayıp yapıştırıp yayınlayan ileri zekalılardan yayınladığı, taptığı genel başkanının ifadelerini okumak çok mu zorlarına gidiyor? Okuyup yazılı olanları anlayacak kadar idrakları, zekaları mı yok? Yoksa bunu böyle yazdıysa Sayın Genel Başkanımızın bir bildiği vardır diyen geri zekalı tipler mi var orada? Ya da adam okuyan kim sanki filan deyip olsun yanlış da olsa filan diyen tipler mi var? Hani başta sordum ya, bu şu mu olabilir, bu mu olabilir, şu mu olabilir diye. Arkadaşlar bu kabul edilebilecek bir şey değil. Yani defalarca ben anlatmaktan bıktım. Halen e, Devlet Bahçeli'nin X hesabında benim yüzlerce yorumum var. Yüzlerce videom var. Kendisini eleştirdiğim, hükümetini eleştirdiğim, ağır ağır eleştiriler yaptığım yüzlerce yorumum orada duruyor. Devlet Bahçeli'nin resmi internet sitesinde ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin resmi sitesinde Devlet Bahçeli'nin bir tanesinde on dokuz tane, bir tanesinde yirmi üç tane kitap yazdığı yalanı halen orada duruyor. Ben eminim ki bu söylediğim de duracak orada. Yani ben burada ne kadar liyakatsızlık, ehliyetsizlik, ne kadar zevzeklik olduğunu anlatacağım. Fakat umurlarında olmayacak. Bakın bu da duracak orada. Siz kime hizmet ediyorsunuz ya? Siz kime hizmet ediyorsunuz? Yani sizin Hesap vermek durumunda hissettiğiniz bir millet yok mu? Bir seçmen kitlesi yok mu? Ne bileyim bir denetim mekanizması yok mu? Bu kadar başı bozuk bir yapı olur mu? Yani genel başkanının yazdığı yarım sayfalık metni okumadan yayınlayan eblekler sürüsü müsünüz siz? Yoksa okuduğunu anlamayan geri zekalılar mısınız? Ya da okuduğunu anlamasına rağmen adam olsun bir şey olmaz, kim anlayacak filan diyen Türk milletinin aklıyla alay eden zevzekler misiniz? Evet, bunun kararını siz verin. Sevgili dostlar, yarın görüşmek üzere, esenlikler diliyorum. Sevgili dostlar, dünyada ve Türkiye'de çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Böylesi bir dönemde Türkiye'de medyanın ne halde olduğunu biliyorsunuz. Bu özgür, bağımsız ve cesur yayınların yaygınlaşması için yayınımızı beğenmenizi, paylaşmanızı, altına yorum yazmanızı, kanala abone olmanızı rica ediyorum.